Kâlallahu celle fi ula. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve iz kâle rabbuke lil melâike. Hani bir zamanlar Rabbim meleklere dedi ki, İnni câilun fil ardı halife. Ben yeryüzünde bir halife yaratacağım. Ve izâ sevveytuhu, ona şekil verip ve nefahtu fîhî min ruhi, ruhumdan can üflediğim zaman fekû'û lehu sâcidîn. Derhal onun önünde secdeye kapanın. Saygıyla ona boyun eğin. Fesecedel melâiketu kulluhum ecma'in. Meleklerin hepsi Allah'ın emrine uyup Adem'in huzurunda secde ettiler. İlla iblis, İblis hariç, yani şeytan. Ebe en yekûne ma'as sacidîn. O kibrinden dolayı Adem'in önünde secde etmedi. Hazreti Adem secde halindeki meleklere baktı. Gözü birine ilişti, ayaktaydı, secde etmemişti. Hazreti Adem bu yaratığın türünü, kim olduğunu bilmiyordu. Olup bitenleri hayretle seyrediyordu. Kâlallahu subhanehu ve teâlâ ya İblis. Yüce Allah, ey İblis dedi. Mâ leke en lâ tekûne ma'as sâcidîn. Sana ne oluyor da herkes secde ederken sen etmiyorsun? Allah İblis'in niçin secde etmediğini gayet iyi biliyordu. Ama insanlara ibret olsun diye şeytana soruyordu. مَا مَنَعَكَ أَنْ لَا تَسْجُدَ وَإِذْ أَمَرْتُكَ. Sana emrettiğim halde neden Adem'e secde etmiyorsun? Kâle ene hayrun minhu. Ben ondan daha üstünüm. Halakteni min nârin ve halaktehu min tin. Beni ateşten, onu çamurdan yarattın dedi. Kâle fehruc minhâ fe inneke racîm. Öyleyse derhal çık git bu cennet makamından. Artık sen rahmetimden kovulmuş birisin. Ve inne aleyke laneti ile yevmiddin. Lanetim hesap gününe kadar hep senin üzerinde olsun. Kâle Rabbi, ey Rabbim dedi. Fenzurni ile yevmi yub'athun. İnsanların yeniden dirilteceği hesap gününe kadar bana fırsat ver de önümde eğilmemi istediğin insanın ne kadar değersiz bir varlık olduğunu göstereyim.
قَالَ فَاِنَّكَ مِنَ الْمُنْظَرِينَ. Allah pekala sana izin verilmiştir dedi ve ekledi. İlâ yevmi vaktil ma'lum. Hesap gününe kadar değil, vakti ancak benim tarafımdan bilinen bir güne kadar. قَالَ فَبِمَا أَغْوَيْتَنِي. Şeytan kendisine verilen bu uzun ömre şükredeceği yerde kendi günahında ısrar ederek beni saptırmana karşılık dedi. لَأَقْعُدَنَّ لَهُمْ صِرَاطَكَ الْمُسْتَقِيمِ. Ben de onları saptırmak için senin doğru yolunda pusu kurup oturacağım. ثُمَّ لَآتِيَنَّهُمْ مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ وَمِنْ خَلْفِهِمْ وَعَنْ أَيْمَانِهِمْ وَعَنْ شَمَائِلِهِمْ. Sonra bazen açıktan açığa önlerinden, kimi zaman sinsice arkalarından, bazen Müslüman kimliğine bürünüp sağlarından, bazen de şehvet ve ihtiraslarını azdırarak sollarından yanlarına sokulacağım, onları aldatmak için her türlü yol ve yöntemi kullanarak dört bir yandan üzerlerine saldıracağım. لَأُزَيِّنَ لَهُمْ فِي الْأَرْضِ وَلَأُغْوِيَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ. İnsanları saptırmak için yeryüzünde ne kadar çirkinlik ve kötülük varsa hepsini allayıp pullayıp onların gözünde süslü göstereceğim ve hepsini kandırıp yoldan çıkartacağım. وَلَا تَجِدُ أَكْثَرُهُمْ شَاكِرِينَ. Ve böylece pek çoklarının nankör olduğunu göreceksin. Sonunda insanın benden üstün olmadığını göreceksin. İlla ibadeke minhumul muhlasîn. Ancak içlerinden Kur'an ayetlerine içtenlikle bağlanan ihlaslı kulların hariç. Çünkü onları saptıracak güce sahip değilim. Kâle fel hak vel hakku akul. Allah işte bu doğru buyurdu. Ben de bir başka doğruyu söyleyeyim. لَأَمْلَأَنَّ جَهَنَّمَ مِنْكَ وَمِمَّنْ تَبِعَكَ مِنْهُمْ اَجْمَعِينَ. Yemin olsun ki seni ve senin gibilerle ve sana itaat eden bütün insanlarla cehennemi ağzına kadar dolduracağım. Ya Adem uskun ente ve zevcukel cenneh. Ey Adem, sen ve eşin beraberce cennette yaşayın. Fekula minha haythu şi'tuma. Dilediğiniz yerden ve canınızın çektiği her çeşit meyveden bol bol yiyebilirsiniz. وَلَا تَقْرَبَا هَذِهِ الشَّجَرَةَ فَتَكُونَا مِنَ الظَّالِمِينَ. Ancak şu ağaca sakın yaklaşmayın, yoksa kendinize zulmetmiş olursunuz.
Ya Ademu inne hâzâ aduvvun leke ve li zevcike. Ey Adem, sana secde etmeyen bu şeytan senin ve eşinin düşmanıdır ve kıyamete kadar düşmanınız olacaktır. فَلَا يُخْرِجَنَّكُمَا مِنَ الْجَنَّةِ فَتَشْقَى. Onun hilelerine karşı ikiniz de dikkatli olun. Sizi isyankarlığa sürükleyip cennetten çıkarmasın. Yoksa büyük bir sıkıntıya düşer, mutsuz olursun. İnne leke en la tecu'a fiha ve la ta'ra. Çünkü burada açlık çekmeyecek, çıplak kalmayacaksınız. Ve enneke la tazma'u fiha ve la tadha. Ve yine burada susuz kalmayacak, güneşin bunaltıcı sıcağından rahatsız olmayacaksınız. فَوَسْوَسَ لَهُمَا الشَّيْطَانِ لِيُبْدِئَ لَهُمَا مَا أُرِيَ عَنْهُمَا مِنْ سَوْآتِهِمَا. Derken şeytan birbirlerine kapalı olan mahrem yerlerini açıp kendilerine göstermek ve böylece şehvet duygularını kamçılayıp onları isyana sürüklemek için her ikisine fısıldayarak وَقَالَ يَا آدَمُ هَلْ أَدُلُّكَ عَلَى شَجَرَةِ الْخُلْدِ وَمُلْكٍ لَا يَبْلَى. Ey Adem, sana sonsuz hayat ağacını ve ebediyen yok olmayacak bir hükümranlığın yolunu göstereyim mi? مَا نَهَاكُمَا رَبُّكُمَا عَنْ هَذِهِ الشَّجَرَةِ. Rabbinizin size bu ağacı yasaklamasının tek sebebi İlla en tekûnâ melekeyni ev tekûnâ minel halidîn. Birer melek olacağınızdan yahut sonsuz hayata kavuşacağınızdan endişe duymasıdır. Şeytan Hazreti Adem'in insanlığından kaynaklanan boşluklarını fırsat bilerek içinde köpürüp duran kin ve nefret ateşiyle Hazreti Adem'e yöneldi ve her gün kötülük zehrinden kulağına fısıldadı durdu, aklını çelmeye çalıştı. فَدَلَّهُمَا بِغُرُورٍ. Şeytan ikisini de aldatarak yasağı çiğnemelerine sebep oldu, alaşağı indirdi. فَأَكَلَ مِنْهَا. Her ikisi de şeytanın yalanlarına kanıp o ağacın meyvesinden yediler. Adem aleyhisselam ağacın meyvesinden yer yemez kalbinin sıkıştığını hissetti. Acı, hüzün ve pişmanlık sardı içini. Bir anda çevresindeki güzelliklerin rengi soldu. Gönlünde köpürüp duran tatlı musiki sustu. Her taraf bir matem havasına büründü.
فَبَدَتْ لَهُمَا سَوْآتُهُمَا. Birdenbire gözü vücuduna ilişti. Derhal çıplaklıklarının farkına vardılar. Onları örten giysiler uçup gitmişti. وَطَفِقَا يَخْصِفَانِ عَلَيْهِمَا مِنْ وَرَقِ الْجَنَّةِ. Cennetteki ağaçların yapraklarıyla üzerlerini örtmeye başladılar. وَعَصَى آدَمُ رَبَّهُ فَغَوَى. Adem Rabbinin emrine karşı gelerek günah işlemiş oldu. وَنَادَاهُمَا رَبُّهُمَا. Derken Rableri onlara seslendi. أَلَمْ أَنْهَاكُمَا عَنْ تِلْكُمَا الشَّجَرَةِ. Ben size o ağacın meyvesini yasaklamamış mıydım? وَأَقُلْ لَكُمَا اِنَّ الشَّيْطَانَ لَكُمَا عَدُوٌّ مُبِينٌ. Üstelik şeytanın sizin apaçık bir düşmanınız olduğunu söylememiş miydim? Böylece Hazreti Adem ile Havva kıyamete kadar insanlara musallat olacak baş düşmanları iblisle yani şeytanla bu ilk karşılaşmalarında imtihanı kaybettiler. Fakat umutsuzluğa düşmediler, kibre kapılmadılar, günahlarını bir başka günahla telafi yoluna gitmediler. Aksine hatalarını itiraf ederek Rablerine yalvardılar. Kale Rabbena zalemna enfusena. İkisi de ey yüce Rabbimiz, biz kendimize zulmettik, yazık ettik. Ve in lem tagfir lena ve terhamna. Şayet bizi bağışlamaz ve bize merhamet buyurmazsan lenekunenne minel hasirin. Kaybedenlerden olacağız dediler. Kâle ihbitâ minhâ cemî'an ba'dukum li ba'din adû. Birbirinize düşman olarak yeryüzüne inin dedi. فَاِمَّا يَأْتِيَنَّكُمْ مِنِّي هُدَى. Göndereceğim elçiler ve kitaplar sayesinde sizlere doğru yolu göstereceğim. Benden size bir yol gösterici geldiği zaman فَمَنِ اتَّبَعَ هُدَايَ فَلَا يَضِلُّ وَلَا يَشْقَى. Her kim benim gösterdiğim yolu izlerse doğru yoldan sapmayacak ve hem dünyada hem ahirette mutsuz olmayacaktır. Ama her kim de benim öğüt ve ikazlarımla dolu olan Kur'an'dan yüz çevirecek olursa فَاِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَ. İşte onu mutluluk ve huzurdan yoksun, dar, kısır ve sıkıntılı bir hayat beklemektedir. وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى. Hesap gününde de onu kör olarak diriltip huzurumuza getireceğiz. Şeytan dün olduğu gibi bugün de yarın da insanlarla uğraştı, uğraşacak. Onları doğru yoldan, Allah'a giden yoldan saptırmak için uğraştı, uğraşacak. İnsan düşmanını bilerek yaşamalı.
Kim Allah'ın çizdiği yoldan yürürse ne üzülür ne de korkar. Kim de Allah'a baş kaldırır, ateşten yaratılan şeytanın yürüdüğü yoldan giderse sonunda şeytanla beraber ateşte yanar. Kesin kural, değişmez kanun budur. Şeytan küfret derse küfretme. Şeytan ahirete inanma derse inan. Şeytan namaz kılma derse kıl. Şeytan oruç tutma derse tut. Şeytan anne babayı darul acezeye koy derse koyma. Şeytan akrabalık ilişkilerini kes derse kesme. Şeytan insanların ayıplarını araştır, ifşa et derse etme. Şeytan insanlara karşı kibirlen derse kibirlenme. Şeytan cimri ol derse cimri olma. Şeytan emanete ihanet et derse etme. Şeytan faiz ye dese yeme. Şeytan yoksullara ve fakirlere yardım etme, fakir olursun derse yardım et. Şeytan gıybet et dese etme. Şeytan kadınlara iyi davranma dese davran. Şeytan haram ye dese yeme. Şeytan insanları kıskan derse kıskanma. Şeytan hırsızlık yap derse yapma. Şeytan iftira et derse etme. Şeytan insanlarla ve toplumlarla alay et derse etme. Şeytan kin tut derse tutma. Şeytan insanlara karşı gösteriş yap derse yapma. Şeytan rüşvet ye derse yeme. Şeytan suizanda bulun derse bulunma. Şeytan tartıda hile yap derse yapma. Şeytan yalan söyle derse yalan söyleme. Yalancı şahitlik yap derse yapma. Şeytan zina et derse etme. Şeytan bu insanı öldür derse öldürme. Allah'ım bizi şeytana uyanlardan muhafaza eyle. Amin.